Bugün iki arkadaş daha katıldı aramıza. Küçük kız Buse geldi dedesine. Buse, bütün çocukların, bütün torunların sevgisini yaşatıyor hepimize. Biliyor musun? Kızım gittikten sonra yaşamak anlamsızdı. Ama tabii yaşamak lazımdı. Yaşamak, bir şeyler yapmak. Sonra baktım çevremde el uzatabileceğim o kadar çok insan var ki onlara uzanmaya çalıştım gücüm yettiğince. Aslında onlardı beni yaşatan. <laughs> Ayşe bu sabah bulduğum adamı kocası sandı. Ah canım, yazık ona. Seninle konuşmak ne güzel. Kimse inanmıyor. İnanmasınlar. Deli bu kadın herhalde diyorlar içlerinde. Desinler. Kocam açıkça söyledi ama. Sen delisin dedi. Sen delisin dedi dedi. Sonra da çekti gitti. <laughs> İyi etti. <laughs> Anladım. Biz yolun sonuna vardık. Anladım, gözlerin yol bitti dedi. Ne kadar saklasam boşuna artık. Gözlerin dilinden önce söyledi. Suçlu bir veda bu, merhaba değil. Besbelli sönecek titreyen kandil. Renginden vazgeçti diye karanfil gözlerin dilinden önce söyledi. Can gibi çekilip ayrılsan tenden, gitme kal dememi bekleme benden. Ayrılık kararı verilmiş dünden. Gözlerin dilinden önce söyledi.